M S T L E R I N üzerine M S H Ba'dı. Abdest alırken ayaklan yıkamayıp mestlerin üzerini meshetmekle yetinmenin cevazı, sünnet ile sabittir. Bu konuda varit olan hadisler o derecede meşhurdur ki mestleri meshetmenin cevazım inkar eden kimse, ehli sünnetten sayılmaz, demişlerdir. Fakat caiz olduğuna inanıp, ancak ayak yıkamanın daha iyi olduğunu söyleyerek mesih yapmayan kimse, mesih yapan kimseden daha fazla sevap kazanmış olur. Abdestliyken mestlerini giyen ve sonra abdesti bozulup yeniden abdest almak isteyen kimse, ayaklarını yıkamak yerine mestlerini meshedebilir. Abdest almak isteyen kimse. Dedik. Çünkü gusletmek isteyen kimse için ayaklarını yıkamak yerine mestlerini meshetmesi caiz değildir. Abdestliyken mestlerini giyen, dedik. Çünkü abdestli değilken mestlerini giyen kimse, abdest alırken mestlerini çıkan ayaklarını yıkamak zorundadır. Buna göre, müstahaza olan kadın eğer kanı akarken abdest almış ve ondan sonra mestlerini giymiş ise, namaz vakti çıktıktan sonra bir daha abdest aldığında mestlerini meshedemez. Çünkü bu kadın, zarurete binaen her ne kadar birinci abdesti ile namaz kılabiliyor idiyse de, esasında abdestli olmayıp namaz kılabilmesi zaruretten dolayıydı. Bunun içindir ki abdesti bozulmasa bile, bir yeni namaz vaktinin girmesinde abdestini yenilenmesi gerekir. Bunun gibi, su bulunmadığı için teyemmüm eden ve teyemmümlü iken mestlerini giyen kimse de, abdest alırken mestlerini çıkan ayaklarını yıkamak zorundadır. Çünkü bu a. her ne kadar teyemmümüyle namaz kılabiliyor idiyse de, abdestli değilken mestlerini giymişti. Ancak şunu bilmeliyiz ki bizim mezhebe göre eğer kişi ayaklarını yıkadıktan sonra mestlerini giyer ve ondan sonra yüz ve ellerini yıkar ve başını meshederse, abdesti bozulup bir daha abdest aldığında mestlerini meshedebilir. Zira bu kimse, mestlerini giyerken her ne kadar tam abdestli değil idiyse de, mestlerini giymeden önce ayaklarını yıkadığı için, abdestinin bozulması ile abdestsizlik ayaklarına geçmiş olmaz. L mestleri meshedebilmenin süresi, evinde olan kimseler için abdestlerinin bozulduğu andan itibaren yirmi dört saat, yolculukta olan kimseler için de keza mezkür andan itibaren üç gün üç gecedir. Zira Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Yıldız, I, R, I, I, U, C, U dört elli J, C, bir, alt çizgi I, J, ünlem, C. Evinde olan kimse, bir gün bir gece, yolculukta olan kimse de üç gün üç gece, meshedebilir. elli dört, buyurmuştur. Sürenin, kişinin abdesti bozulduğu andan itibaren başlamasının sebebi, çünkü mestler, abdestsizliğin ayaklara geçmesini önler. L mestleri meshin keyfiyeti de şöyledir, elin parmaklan mestlerin ön uclan üzerine koyulup boğazlan tarafına doğru çizgiler halinde çekilir. Zira M U yumuşak G, I Y R E B Ş U B E küçüktür radıyallahu anhüma, I N rivayetine göre Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, mestlerini bu şekilde meshederdi.
M U yumuşak G I Y R E demiştir ki, ben Peygamber Efendimiz'e, sallallahu aleyhi ve sellem, bakıyordum. Mestleri üzerinde çekilmiş birer çizgi gibi olan parmak izleri huluğa gözümün önündedir. Sonra, mestleri meshederken üzerini meshetmek gerekir. Ö K Ç E ile dip kısmının meshi caiz değildir. Çünkü mesihte kıyastan udul edilmiştir. Kıyas, necaseti gidermeyen meshin, necaseti gideren yıkamanın yerine geçmemesini gerektirir. Bunun için şeriatta varit ne ise, onu gözetmek gerekir. Mestleri meshederken parmaklar tarafından baş. elli dört, Müs on bir metre, Nas, Ürraye yüz. bir S, yüz yetmiş dört. Yıldız, Bay, S E iki yüz doksan iki. Gariptir. Ancak aynı manaya yakın bir diğer hadis Beyhak bir S, iki yüz doksan ikide kayıtlıdır. Nas, Ürraye yüz. bir S, yüz seksen. Lamak müstahaptır. Çünkü ayakları yıkamada nasıl parmaklar tarafından başlamak müstahap ise, bu da onun yerine kayım olduğu için keyfiyet bakımından onun gibi olması iktiza eder. Mesih'te farz olan miktar, elin üç parmak yeri kadardır. K E R H I, Allah rahmet eylesin. Ölçeğe ayak parmağının yeri kadardır, demiş ise de, mesih elle yapıldığı için en sıhhatli olan görüş, üç el parmağının yeri kadar olmasıdır. İçinden üç ayak parmağının yeri kadar görünebilecek derecede delik olan mestleri meshetmek caiz değildir. Deliği bu miktardan küçük olan mestlerin meshi caizdir. İ M A M Z Ü F E R ile İ M A M I Ş A F I I, Allah rahmet eylesin. Meste delik bulunduktan sonra delik küçük de olsa meshi caiz değildir. Zira delikten görünen yerin yıkanması gerektiğine göre, geri kalan yerleri de yıkamak gerekir, demişlerdir. Biz diyoruz ki, mestlerin çoğunda normal olarak küçük küçük delikler bulunduğu için çıkarılmalarında güçlük vardır. Fakat büyük delikler az olduğundan, çıkarılmaları pek zor olmaz. Büyüklüğün ölçüsü, ayağın üç tane küçük parmaklan kadar olan bir yerin, içinden görünebilmesidir ki en sahih olan görüş budur. Zira ayağın esasını parmaklar teşkil eder. Üçe tane parmakta, parmakların çoğu olduğu için hepsinin yerine kaimdir. Parmaklardan küçüklerinin nazara alınması da ihtiyat içindir. Kişi yürürken açılan ve fakat içinden, ayağının herhangi bir yeri görünmeyen deliğin içine parmak uçlarının girebileceği kadar da olsa önemi yoktur. Ancak eğer mestlerin bir tekinde bulunan küçük küçük deliklerin hepsi bir büyük delik kadar varsa, meshi caiz değildir. Mestlerin bir tekinde, diyoruz. Çünkü eğer her iki tekin delikleri bir büyük delik kadar olsa bile yine önemi yoktur.
Zira teklerden her biri kendi işini tek başına görmekte ve diğeriyle hiçbir ilgisi bulunmamaktadır. Nitekim biri tamamen yırtık da olsa diğeriyle yürümek mümkündür. elli beş. Fakat namaz kılanın vücut veya elbisesinin değişik yerlerinde bulunan küçük küçük necasetler öyle değildir. Çünkü kişi bu necasetlerin hepsini birden taşı. elli beş. Ancak bir tekin yırtık olduğu için çıkarılması gerektiği zaman diğerinin çıkarılması gerekir. Zira her iki ayak abdestte bir uzuv sayıldığından, birini yıkamak, diğerinin de meslini meshetmek, tek bir uzvun bir kısmını yıkamak, bir kısmını meshetmek kabilinden olur. Ki C, U, Z değildir. Maktadır. Namazda örtünmesi gereken yerlerin örtüsünde bulunan dağınık ve küçük delikler de necaset gibidirler. Kendisine gusül lazım gelen kimseye mestlerin meshi caiz değildir. Zira rivayete göre S A F V A N B A S S A I, radıyallahu anhüma. Yolculuklarda Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, üç gün mestlerimizi çıkarmamamızı emrederdi. Ancak cünüp olduğumuz zaman çıkandık. Ufak su dökmekten, dışan çıkmaktan ya da yatmaktan ötürü çıkarmazdık, elli altı, diye söylemiştir. Ayrıca, gusül her zaman lazım gelmedi yumuşak G için guslederken mestleri çıkarmada güçlük yoktur. Abdest ise her zaman alınır. Abdesti bozan her şey meshi de bozar. Çünkü mesih abdestin bir parçasıdır. Mesih aynıca mesleri çıkarmakla da bozulur zira abdestsizliğin ayaklara geçmesini önleyen şey zail olunca abdestsizlik ayaklara geçmiş olur. Mesih, yukarıdaki hadise binaen, sürenin bitmesiyle de bozulur. Süre bitince kişi meslerini çıkan ayaklarını yıkadıktan sonra namaz kılabilir. Abdestin geri kalan kısmını yenilenmesi gerekmez. J süre bitmeden de mestler çıkarılırsa M üç İ H bozulur. Çünkü mestler ayaktan çıkınca, ayak yıkanmadığı için abdestsizlik ona geçmiş olur. Ayak, mestin içinden boğazına gelirse çıkmış sayılır. Z, Ra boğaz mesih yeri değildir. Ayağın yarısından fazlası mestin dışına çıktığı zaman da, mest ayaktan çıkmış sayılır. Kişi evinde iken meshe başlar ve yirmi dört saat geçmeden yol, uluğa çıkarsa üç güne kadar meshedebilir zira hadis mutlak olup onda herhangi bir kayıt bulunmadığı gibi, bu hüküm vakitle ilgili olduğu için onda vaktin sonu göz önünde bulundurulmuştur. Fakat eğer yirmi dört saat geçtikten sonra yolculuğa çıkarsa, öyle değildir. Çünkü daha yolculuğa çıkmamışken süre bittiği için, abdestsizlik ayaklarına geçmiştir. Eğer kişi yolculuktan, yirmi dört saat bittikten sonra dönerse, abdest alırken mestlerini çıkarmak gerekir çünkü bu kimse artık yolcu değildir. Yolculuk ruhsatı ise, yolcular içindir. Eğer yirmi dört saat bitmeden dönerse, yirmi dört saat, yolculukta olmayanların süresi olduğu için, bu süreyi tamamlayabilir. Mest üzerine çizme, bot veya benzeri bir şey giyen kimse, mest üzerine giydiği şeyi meshedebilir. İ M A M I Ş A F I I, Allah.
elli altı, T İ, Dualar, yüz. iki S. yüz doksan iki, Nesai, Mestlerin Meshi, S. otuz iki. Nas, Gürraye yüz. bir S. yüz seksen iki. Rahmet eylesin, bedele bedel olamaz, diye. Mest üzerine giyilen şeyin meshi caiz değildir, demiştir. Biz, B I I A bir bir H A B E Ş I, radıyallahu anh, I N. Nokta nokta. Peygamber Efendimiz mest üzerine çizme giydiği zaman çizmeyi mesheder diyecek. elli yedi, mealindeki hadisine dayanıyoruz. Hem de çizme, gerek kullanmada ve gerek gaye bakımından meste tabi olduğu için, ikisi bir arada olunca iki katlı mest gibi olur. Bunun için çizme, mestin değil, ayağın bedelidir. Ancak eğer kişi, abdesti bozulduktan sonra mest üzerine çizme giyerse, o zaman çizmeyi meshedemez. Zira abdestsizlik daha önce meste geçtiği için, ondan başka bir şeye geçemez. Eğer çizme kaba bir kumaştan olursa, ayak için bedel olmaya yaraşmadığından, meshi caiz değildir. Ancak eğer meshedilirken, yaşlık altındaki meste nüfuz ederse, o zaman kayıttır. L. İmam Ebu Hanife'ye göre, çoraplar üzerine meshetmek o M Z değildir. Ancak eğer çorap M dibine deri çekilmiş ise, o zaman caizdir. Diğer iki imam ise, su çekmeyecek kadar kalın olan çorapla N N meshi caizdir, demişlerdir. Zira hem Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, in, çoraplan üzerine meshettiği, rivayet olunmuştur. elli sekiz, hem de çorap kalın olduğu zaman onunla yürünebilir. Kalın çorap, bir şeye bağlamadan yere dikildiği zaman boğa Z L üzerinde durup yere düşmeyen çoraptır, ki böyle bir çorap mest gibidir. İ M A M E B L H A N I F E, Allah rahmet eylesin. Nokta nokta. Çorap ne kadar kalın da olsa, mest gibi olamaz. Çünkü mestle yürünebilir, çorapla eğer dibi derili olmazsa yürünemez. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, in çoraplanlı meşettiğine dair rivayet de buna mahmuldur, demiştir. İ M A M E B L H A N I F E nin, sonradan bu görüşünden dönerek iki imamın görüşlerine katılmış olduğu, rivayet olunmaktadır ve fetva da buna göredir. Sank, takke, başörtüsü ve eldivenlerin meshi caiz değildir çünkü meshe, güçlük çekilmesin diye sıfır cevaz verilmiştir. Bunların çıkanımasında ise güçlük yoktu. Sargılar üzerine ise abdestli ola. elli yedi, İmam Ahmed ile Ebu Davud, Bilal, R. Ajdan. Bu hadis ayrıca El-Müst. Edrek Cilt-i, S E yüz yetmişte kayıtlıdır. elli sekiz, Ebu Davud, Mest bir erin Mesh S, yirmi dört, Tirmizi, Mest bir erin Meshi, S, on beş ve İbn Mace, Mestlerin Mesh S, kırk iki. Bu hadis ayrıca Ebu Davud sahife yirmi dört, Tir. Mizi Sabire on beş, İbn Mace sahife kırk ikide yer almaktadır.
Nas Gürraye yüz. bir S, yüz seksen dört. Çak sarılmamış olsalar bile meshetmek C R, J zira Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, sargı üzerine meshetmek ve H Z A L I, Y de etmesini emretmiştir. Mantıki yönden de, sargılan açmak mestleri çıkarmaktan daha güç olduğu için sargılan meshetmenin cevazı evleviyetle lazım gelir. H A S N I B N I Z I Y A D. Sargıyı meshederken yarısından fazlasını meshetmek kafi gelir, demiştir. Sargılan meshedebilmenin belirli bir süresi yoktur. Çünkü hakkında herhangi bir hadis veya eser varit olmamıştır. Yara iyileşmeden, sargı yaranın üzerinden düşerse mesih bozulmaz zira henüz yıkama imkansızlığı ortadan kalkmamıştır ve o kalkmadıkça da, sargının meshi yıkama yerine kaimdir. Yara iyileştiği için sargının düşmesi halinde ise, mesih bozulur çünkü imkansızlık artık kalkmıştır. Eğer kişi namaz içinde iken sargısı düşerse, namazı bırakıp sargının düştüğü yeri yıkadıktan sonra yeni baştan namaz kılması gerekir. Zira mesih ile k, inmaya başlanan namaz daha bitmemişken, yıkama imkanı hasıl olmuştur.